Tek elimle olmuyor tabii ki. Böyle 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 olacak. Şu sağ elimi alayım bakayım şuraya. Evet, biraz belledim. Burada baklalar var. Bunları da bekliyorum biraz daha içleri olsun diye bekliyorum yani. İçlensinler diye. Yani bir hafta daha duracaklar burada. Böyle işte. Bahçedeyim, bakayım buraya patlıcan ekeceğim. Buraya 3 sıra şöyle patlıcan ekeceğim. Burası ağaç yok burada. Güneş görür. Ondan sonra bakın çıkan pislikleri yaktım burada. Bahçeyi temizlemiştim ya, çıkan pislikleri böyle sabah beri onu yakmaya uğraşıyorum. Yaş yaş oldukları için biraz zor yanıyorlar. İşte bu kadar yandı. Kalanına bakalım artık. Sönsün de çuvallara dolduracağım artık, atacağım. Bakın bunlar da ektiğim çiçekler. Komşulardan buldum bunları. Komşulardan bulduğum çiçekleri ektim buraya. Daha bir sürü var tabi. Bunlara da şey ekeceğim. Menekşe, Afrika menekşesi diyorlar ya, bu küçüklere de onları ekeceğim. Onlardan da var içeride, su içinde, bardakta kökleşmişler. Ekilmeyi bekliyorlar. Böyle bakalım, daha bunları toplayacağız. Çiçek saksısı yetiştiremeyince eski şu su şişelerini kestim. Onlardan birkaç tane ektim. Hatta gösterebilirim. Bakın ördeklerim de burada. Günlerini gün ediyorlar. Yani hayat onlara güzel. Yaşıyorlar bu hayatı. Evet, ektiğim öteki çiçeklerimi de göstereyim. Bakın bunlar da çiçeklerim. Aslan ağzı. Bunlar ercail. Nergislerim. Şuraya karanfil çıkmış. Yalkı karanfil deriz biz. <clears throat> Şu mine. Ebruli mine. Sarı gülüm çok güzel açtı. İki yerde sarı gülüm var. Şu eriğin dalı bu sene erikleri bitsin. Şu aşağıdan keseceğiz. Şunu çok sarktı ya. Çok bahçeye indi bu. Hiç geçemiyoruz yani, altından kafamıza vuruyor. O dalı oradan alacağız dibinden. Görüyorsunuz şuradan alacağız o dalı. Evet, sarı gülüm. Şu asma ekilecek. Tenekede duruyor hayvancık daha. Yukarıdaki şey kurudu. Terastaki asmamız kurudu. Niye kurudu biz de bilmiyoruz tabii. Bakın bunlar da yeni ektim bu çiçekleri de. Görüyor musunuz? Hep komşular verdi sağ olsunlar. Böyle ektim. Böyle. Bunları yeni aldım pazardan ama bunlar kendinden geçiyor. Niye acaba? İnşallah kurumazlar, onca para verdim yani. Bunlar yeni. Şu satın alma, bu satın, bu satın, bu satın, bu satın. Şunu da internetten söyledim bunu. Bu şakayık. Bakın olursa böyle şakayık olacak. Bir daha ötekiler komşulardan aldım. Böyle bunlar komşulardan. Bu satın aldım bunu, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunları satın aldım. Bunlar yine komşulardan. Şunu da annemden getirdim. Şunları böylece büyük büyük satın aldım. Böyle. Bunları da satın aldım. Bunlar şey, lilyum. Bunlarda da var. Bunlarda da gala çiçeği deniyor ya. Gala çiçeğinin renklileri var bunda da. Bakın aslan ağzı var orada bir tane küçük. Bunları da yeni ektim. Gala çiçeği. Şunlar kıştan kalma. Benim bunlar geçen seneden. Bunlar geçen seneden kalma. Şu gala çiçeği var ya, şu beyaz olan. Şu beyaz olan gala çiçeği. Onun renklileri var. Renklilerini aldım. Bu saksılarda onun renkleri. Çeşit çeşit rengi var. Bakalım olursa inşallah, çıkarsa meydana göreceğiz biz de. Böyle. İnşallah internetten aldık, kandırılmamışızdır. Burada bunlar latincik. Bunları A101'den aldım. Tohumlarını A101'e gelmiş. Bunu da komşu marul verdi. Onları ekmiştim, göstermiştim daha önce de, bayağı büyüdüler. Suluyorum onları, bayağıca büyüdüler. Birkaç tane de buraya ekmiştim bir sırada şöyle marul. Bir sırada burada var. Burası da temizlenecek, yolunacak. Yani alınacak kuru otları.
Böyle işte bakın ne güzel duruyorlar. Bu da renkli ebruli gülüm. Ercaillerim böyle işte. Vallahi uğraşıyoruz işte hep. Yani uğraşmakta da değilim de. Kışa bunları nerelere koyacağım onu kayırıyorum şimdi. Kışa ne yapacağız bunları? O sorun o. Bunları taşıması da bir iş, saklaması da bir iş. Allah yardım etsin bana, gayret kuvvet versin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ekerken iyi, yazın çok güzeller de. Kış gelince hatta buraları da dolu bakın. Buraları da dolu. Bakın aşağılar dolu. Bu açacak zambak karşısı dolu. Bunlar. Diyorum ya, düştüm bir şey çukuruna, çiçek bataklığına düştüm. Bir bataklık içindeyim, çırpınıyorum ama hala da ekiyorum yani. Bakın. Bunlar hep, bunlar kışa nerelere girecek? Nerelere muhafaza edilecek bunlar soğuklar olunca. Bu kışın olmadı ama seneye olacak elbet kış. Hayırlısı bakalım Allah'tan diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bak burada daha bardak içinde, su içinde hala ekilecekler var. Görüyor musunuz? Bak bunlar hala ekilecek. Nasıl ekilecek? Nerelere nerelere ekilecek? Ekmekte de değilim. Ekmesini ekeceğim. Ama diyorum ya işte kışa ne yapacağız bilmiyorum. Böyle. Bahçem güzel. Bana yetiyor en azından. Beni aldatıyor. Bakın dün akşam burada komşularla çay içtik. Şöyle bir küçük sobam var. Bunun üzerinde çay demledik, yaktık sobayı. Görüyor musunuz? Küçücük bacası var, borusu var. Oyuncak gibi. Şey bunlar, güme sobası deriz biz. Eşim kışın ava gidiyor ya. Oradaki av evinin sobası. Üzerinde çay demledik, içtik komşularla. Koltukları örttüm buraya yağmur vurmasın diye. Yazın sıcakta çok güzel olur eriğin altında serin serin oturmak. Eski koltukları buraya çıkarttım. İşte belliyorum bakalım. Biraz dinleniyorum, biraz belliyorum. Böyle eşime dedim, yukarıya çıktı. Dedim gel dedim işte dedim belli biraz sen de yardım et dedim. Gitti yattı Allah bilir. Biraz daha belliyim bakayım da belim ağrıdı ya. Kalanını ona bırakacağım. Bir iki kürek daha atayım, kalanını ona bırakacağım. Şu da çok tutuyor, kokuyor. Bitse de çuvallara doldursak artık onu. O çuvalı da fidanın üzerine geçirdim. Birden alevlendi temin. Mazot döktüm daha doğrusu ateşe. Mazot dökünce alevlendi. Fidanı kurutacak diye alevler başladı. Onun üstüne doğru gelmez sıcak sıcak. Dedim yanmasın. Poşeti geçirdim. Altına da alttaki kömür torbasına geçirmiştim. Kollama kıvamında yani.